Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Enco Inter Strike oynayacağız. Bir şey oynayacağız. Başlayalım. Arkadaşlar, Land of Full'un ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız 4 abone, Survivor'ın gelmesini istiyorsanız 5 abone, sonra Overlevel oyunun gelmesini istiyorsanız 6 abone, araba oyununun gelmesini istiyorsanız 7 abone, bunun gelmesini istiyorsanız 8 abone. Okay, let's go. Füze alayım arkadaşlar, bir dahaki bölümde falan diğer oradaki füzeyi mi alayım? Yorumlara yazın. Bu arada uf, sıkıştık. Arkadaşlar, bu arada videomuz kısa sürebilir. Çünkü görüyorsunuz üst taraftan. Bak arkadaşlar, orada biri var. Nereden sıkıyorlar lan bunlar? Seni pompalıyla öldürürüm lan ben. Yat sen yere. Yat. Yat. Senin de be. Orada bu ne? Birader yürü git. Ne biçim sıkıyor. Oho. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Üf, o ne ya? Ne biçim sıkıyor bunlar böyle birader? Yok artık böyle bir şey. Bak burada da kapana sıkıştı. Girelim. Şimdi girelim. Sana headshot atacağım, bekle kardeş. Sen kaşındın.
Bir dakika, rapordan alabilir miyim? Ben rapor alıp geliyorum. Bak adam şimdi. Sen kimin şakası yaptın? Kaçtı mı? Kardeş, seni öldürmek istemiyorum. Ama sen teröristsin. Seni mutlaka öldüreceğim. Oha, önümde doğuyorlar. Adamlara bakın. Ananı. Prenses Cinderella. Bu kadar. Benden bu kadar. Anasından şimdi. Atla. Atla. Atlama şeyi vardı. Nereye gidiyoruz şimdi? Malikaneye mi? Arkadaşlar, bu arada neyse. Ananı sen bana ne at? İlk önce bu başlattı. Adam kaldı ya. Bir dahaki bölümde geldik. Görüşürüz.